Herkese merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Bugün sizlerle Snapchat uygulamasını e, tanıyacağız. Snapchat geçen aylarda çıkan e, bir sosyal ağ, yani Facebook, Twitter gibi bir şey. Böyle arkadaşlarınız falan oluyor. Burada sadece fotoğraf işte paylaşabiliyorsunuz. Merhaba. E, şimdi arkadaşlar Snapchat'i tanıyalım. Öncelikle işte şuraya tıklarsanız flash açılır kapanır. Ee, sonra şu şeye tıklarsanız da burada işte bir selfie eklemek için dokunuyorsunuz falan. Beni ekleyenleri görebiliyorsunuz. Ee, sonra arkadaş ekleyebiliyorsunuz rehberinizden. Arkadaşlarınız var. Burada işte e, birileri var. En sevdiğim arkadaşım da var. Ee, ondan sonra işte buraya tıklarsanız da bir snap ekliyorsunuz. Benim profil resmim yoktu. Yapmamıştım. Belki yaparım. İşte sonra şuraya tıklarsanız da kameranın şey değişiyor işte. Burada da böyle bunlar var. Benim hikayemde görmüş olduğunuz gibi böyle. Çok güzelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere Snapchat filtreleri nasıl koyulur bunu göstermek istiyorum. E, yüzünüze basılı tutarsanız ekranda tabii ki e, Snapchat filtreleri çıkıyor. Burada işte bu filtreler yirmi dört saatte bir mi diyeyim artık sürekli değişiyorlar. Ee, ne zaman baksam farklı filtreler, filtreler görüyorum ama bazıları hiç değişmedi. Mesela şu köpek hiç değişmedi. Aa, buraya başka köpek mi gelmiş? Ne oluyor? Sonra burada işte bu filtre var. Bu çok tatlı. Sonra burada bu var. Sonra burada yaşlı teyze. Artık ezberledim ve yaşlı olmadığım için şükrediyorum bu fotoğrafı gördüğümde. Sonra burada da kedi kız var. Merhaba. Sonra burada bu var. Bu, bu. Tag Life. Sonra burada bu yaşlı dede var. Bu bugün çıktı. Bugün geldi. Bu Snapchat'i yüklediğimden beri var. Bu da yeni, bugün geldi. Bunun ne yaptığını henüz anlamış değilim. Sadece rengi değiştiriyor sanırım. Bunu beğenmiyorum. Sonra <laughs> burada böyle çok kötü bir filtre var. Dişlere bakın. Sonra burada yine böyle bir şey var.
<laughs> Gözler çok korkunç. İşte burada da ilk kişinin suratı değişiyor. Burada da fotoğrafla değiştirebiliyorsunuz falan. Evet arkadaşlar, Snapchat filtreleri de aynen böyle. Snapchat hakkında bildiğim e, herhangi başka bir şey yok. Eğer e, buraya tıklarsanız snap çekiyorsunuz. E, bu snap'i şuraya tıklayarak ya hikayenizde paylaşıyorsunuz ya da bu arada mesaj geldi, özür diliyorum. Ya da işte arkadaşlarınızdan birine gönderiyorsunuz. Mesela Nigar'a gönderelim. Ee, sonra arkadaşlar buraya basılı tutarsanız da video çekiyor. Böyle şu an video çekiyoruz. Bunu da isterseniz hikayenizde, isterseniz de işte şeyle paylaşabiliyorsunuz bir arkadaşınızla. Snapchat hakkında bildiğim şeyler e, bu kadar arkadaşlar. E, ben bu kadarını biliyorum. Eğer eksik bilgi vermişsem de özür dilerim. Ama izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.